Selamlar, saygılar kıymetli dostlar. Nasılsınız?
Whoa.
Umarım iyisinizdir.
Look at all that juice.
sekizinci Gears of War bölümüyle birlikteyiz.
Hey, Marcus. How much do you think all that emulsion's worth?
I don't think I can count that high.
O neymiş la? Yürü babam yürü.
There it is.
Okay, here's a plan. Dom, we're going straight in. <clears throat> Cole, Baird, you two flank right and provide support. Above all, protect that resonator. You got it?
Got it.
Hiç sıkıntı yok kardeş. Yaparız. Herkes anladığını teyit etti. İkisi yandan gidiyor, aferin. Akıllı bunlar, komut anlıyor. Hani peşimden geliyor mu?
You hear that?
Gel bakalım Don.
What the hell's that sound?
It's just the wind.
Yeah, right. When's the last time the wind said hostiles to you?
Aha. Bunlar yeni lan.
Uh, those aren't drones.
Oh, shit.
Farklı düşman tipi.
Looks like they upgraded.
They're called Theron Guards.
Hmm.
You think they know what we're doing?
Upgraded.
Well, we're not here to sell cookies, so they know something's up.
Geldim ulan. Bismillah.
Let's clear that station.
Oh oh oh. Fazla kalabalık değiller ha. Eyvah, çok yaşamam ben bu.
Nice!
Çok kalabalıklar lan. Yavaş. Belanı versin. Bizimki motor testereyi çıkardı. Kesecek. Lan. Bir keşmekeş, bir hengame.
Tougher than drones! Faster too!
Daha zorlu ve hızlı.
You think? I hadn't noticed.
Kan içinde kaldık lan. Şerefsizler sizi. Oo. Ulan benden daha iyi bomba atıyor herif. Bende pompalı varmış. Dur bir kullanalım şunu ya. Şu pompalıyı daha kullanmak nasip olmamıştı. Gel bakayım buraya. Gel bakayım abicim. Ah, ah. Ah amına kodu.
We did it!
İnanamıyorum, başardık.
Nice job. Okay, time to go home.
Başardık tabi oğlum, ne?
Baird, you set up the resonator.
Sen ne sandın bizi?
Get that elevator back online.
Asansör tuşu. Hadi hayırlısı olsun. Kardeşlerime.
Bu muymuş meşhur rezonatör? Bu ses sanki fail sesi gibi ama.
Control, this is Delta. We're clear. Resonator has been detonated.
Hadi hayırlısı olsun.
Did it, Marcus. Stand by. King Ravens are en route.
Dinlenin bakalım, hak ettiniz.
So we going back to base.
I guess so.
Good, cause I'm done.
Food, man. Hot food. All day long.
Delta, bad news. It didn't work.
Ne oldu lan gene?
What do you mean it didn't work? There! Let's go!
I mean that lousy resonator didn't deliver the goods. According to Anya, we're missing data on, hell, I don't know, most of the network. We need a hundred resonators to map these tunnels.
So what? We'll use this instead.
I'll use it to smash your teeth in. How about that?
Shut up and look at it. Look, those are locust tunnel scenics. You know I'm right.
Where did you find that?
It popped on screen when I hacked in. The files were there.
Phoenix, report!
Anya, are you seeing this?
Affirmative. And Private Baird is correct. That geobot is showing more tunnel data than the resonator.
Oh, this is bullshit.
Ama çok tünel varmış lan.
Give me a zero point on that data.
Bu Locust'ların çıktığı.
Sir, well, it came from East Barricade Academy. From his father's house, specifically.
Whose father?
Sergeant Phoenix, sir.
You think you can still find your way back home, Phoenix?
Yes, sir.
Reroute those choppers, Lieutenant. They're taking Delta to E V A. Immediately.
Roger. Marcus, watch your back. Copy that.
Çok bad boy ya. Bad herif. Hadi artık bize ver bize. Kontrol ele geçmek istiyorum lan. Demek ki bir şeyler ters gitmiş. Rezonatör tam görevini yapmamış ya da yeterli gelmemiş.
Hey, six four. Lonely?
Cruising for a date, two five?
Sorry, honey. You're not my type.
Helikopterler genelde bu dünyada fazla havada kalmıyor ama.
Yeah, Command wants us to get this shit locked down ASAP so we can move to new location.
Hı. Tamam işte. Hadi bakalım başlıyoruz inşallah. <clears throat> Koçum benim. Ha şöyle ya. Selamünaleyküm. Modern savaş merkezini güvene al.
Incoming. We need to secure this courtyard.
Sıkıntı yok. O iş bende.
Lock and load. Back in your hole.
Tam bomba atıyordu puşt. Güzel. Lan bizden bir tanesi yaralanmış lan. Ulan Dom ne ara yaraladın kendini ya. Hıyar. Dingil. Oha, ikinci adam da yaralandı. Ne oluyor la?
Geliyorum amınıza koyayım. Kalk.
Thanks, man.
Dingo. Ne oluyor la? Anam arkadan da... Lan sen nereden çıktın? Şerefsiz. Şuradan açık mermi alayım. Kol kardeşime yardıma gideceğim şimdi. O da bizim takımın bir üyesi. Hemen dirilteyim kardeşimi. Geliyorum Kol. Lan bu, dur. Kalk kardeş.
Ain't enough freaks to stop this man.
Lan düşman nerede ya?
I can't see it.
Lan nerede düşmanlar? Ha. Şerefsiz seni. Puşt seni.
Incoming! Boomer!
Ne geliyor la? Anam. Anam iki tanem de. Allah. Atma kardeş. Ananı sikeyim. Yüzüme yedim roketi. Bum. Bumcu roketçi, falakacı kargocu.
Oh, yeah!
Uf. Bitti, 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 bitti. Bu alan bayağı şey bir alanda ha. Yoğun geldiler yani.
Form up! <clears throat> Control, this is Delta, confirming one nine report. First drop zone aborted. We are at East Barricade. I repeat, East Barricade, over.
Copy that, Delta. Be advised, there are survivors at two five's crash site.
Then that's our first stop. What's the situation on the ground?
You have two options, Delta. You can take the street, or move through those buildings ahead of you.
Sokağa gireceğim ben. Mevzu istiyorum. Apartman içi sıkıcı.
Well then, Control, we'll take both. Baird, you're with me. Gus, Dom, <clears throat> take the building and cover our back.
Hadi bakalım.
Will do.
Yukarıdan bize destek yapın lan. Adamım. Bakın biz daha riskli bölgeye giriyoruz ona göre. Hadi bakalım. Bismillah.
Count two. Dom, use your pres-
Eh aman akım kaçırdık reload şeyini.
Next!
Oh. Bu kim lan?
Lock and load.
Ha.
Side are you on?
Lan oğlum ne biçim kapışıyor?
Oh, yeah!
Bak bak bak, bu doldurdu mermiyi, salacak bize şimdi. Attı. Bak bak bak, bunun silahı güçlü ha. Fırsat vermemek lazım.
Nice save. Thanks for the help.
Ulan. Alt yazıya bak. Sağ ol yazmış. Yumuşak G bile yok. G bile yok. Hadi yumuşak G'ye geçtim. Bu kadar da olmaz abi.
Cedar!
Hiç okumuyorum bile altyazıları. Haberi olsun inşallah görür de bu kadar rezil bir altyazı olmaz. Bunu açık açık söylüyorum. Mizber diyorlar, mizber. Hayda. Hammer of Dawn lazım. Kol. Bunu nasıl yok edeceğiz lan? Anam. Bunda bir şey var mıdır? Vallahi Hammer of Dawn değil mi o? Allah'ım.
Good to go.
Başka bir şey istesem olurmuş. Hmm. Al bakalım içine. Oh. Oh, ölmüşlerin ruhuna değsin. Hadi bakalım bir posta daha. Güle güle abiciğim. Atmam Hammer of Dawn'u. Bu lazım bana ya. Hayda, delik mi? Bana attı, attı, attı. Atabildi vallahi. Anam.
Dom, Triple C door is secured.
İyi kurtardık.
We need you to unlock it from the guard station above.
Roger that. We're almost there.
Hammer of Dawn is offline.
Heh. Çalışmıyor mu? Allah kahretmesin. Atmayacağım ki gene de dursun. Onun olması beni güvende hissettiriyor. Kapalı alanda zaten çalışmıyor Meret. Hı.
I'll take those.
Tavandan mı indin lan?
Yine büyükçe bir alan maşallah.
Oh, yeah.
Geliyorlar. Lan. Ha gelme. Ananı sik. Atlamamıştı bile. Karşıdan nasıl vurabiliyor ki? Yalan. Kaç oradan be. Neyse. Bu çalışır mı onlara karşı bakalım. Açık havada çalışacağı tutar belki. Yok. Yok ama. Nafile. Şurada dursam daha iyi sanki. Yakın durmayalım şunlara. Tam saf aksiyon oyunuymuş ya. Vallahi. Pumpkin başka bir şey yok. Bulmaca bulmaca ya, öyle şeylerle işi yok oyunun. Sadece diyor vur kır parçala.
Oh, yeah.
Hı. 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 Aldın mı? Boruyu.
Control, we're at the lecture hall now.
Nice work, Delta. The crash site should be just ahead.
Roger that. Dom, looks like we'll have to meet you at the site.
La hadi bitirme muhabbeti, şimdi düşman gelecek amına.
Parkins! We're taking heavy fire from a Troika! See if you can flank!
Hold.
Bizim kardeşlerimizi rahatsız mı ediyorlarmış? Öyle bir şey duydum sanki. Ben onları mahvederim şimdi. Hemen kaçtı puştu. Sen miydin o? Düdük.
I got my back, just like you always do.
What can I say? Old habits are hard to break.
Selamünaleyküm çocuklar.
Now let's get to that crash site.
Propan tank. Yapıştır. Patlamadı.
La hadi lan, mermi kalmadı. Hey Allah'ım yarabbim. Tekmeyle olacak iş değil o. Oğlum bomba atalım o zaman. Vallahi benim anladığım araba uçacak havaya ama. Baga mı denk geldik? Ne oldu amına koyayım? Şimdiye kadar bu tüp elli kere patlardı la. Dur bakayım, makineyle ateş edeceğim. Bu makine de işe yaramazsa zaten bir sıkıntı var demektir. Allah belanızı vermesin. Al işte. Boşuna mermi harcadık. Neyse. Adamlar can çekişiyor la. Kan kusanlar der. Bunlar da şeyleri topluyor. Silahları falan hurdacıya satacak şerefsizler.
They're not going anywhere yet.
All right. Dom and I will go ahead, clear the way. You catch up when you can. Control, this is Delta one. Delta two is caring for wounded and flagging for pickup. Is the conservatory clear?
As far as I can tell, Delta One.
Then that's our route.
Kötüden de kötü. Daha kötü ne olabilir lan? Mermi bakayım bir. Mermi lazım lan, mermi. Ulan normalde onda on beş tane koyuyorsunuz gereksiz yere. Şimdi bir tane bile mermi yok. Allah kahretmeye. Geldim geldim, dönme geri. Ah. Bunu alayım bari.
Nice.
Oh be. Kaçırdık.
Bu niye? Ah, burada da Hammer of Dawn var. Hmm.
Shit.
Ne oldu?
Jack, rip this door.
Robot atacak. İyi. Aha mermi.
Well, you know what that means.
Yeah, I know what that means.
Bir dakika, mermim var ya.
Take cover.
Ne oluyor ki? Aha çıkış deliği. Oh, tam yerinde. Haydi geçmiş olsun kardeşler.
Oh, yeah.
Bir tane daha mı lan? Hay amına koyayım.
Get that door open now. Control, tell me those satellites are ready.
Affirmative.
Well, then, okay. Dom, let's drop the hammer.
Hammer of Dawn mu? Ananı sikeyim. Saklan. Saklan. Eyvah herifler. Buranın üstü kapalı ki. Bomunu sokayım. Kaç. Açık havaya kadar getireceğim onları. Bunları bununla öldüreceğim ben. Hadi be, hadi be. Durmuyor ki ipneler. Amına koyduklarım. Heh. Heh. Heh.
Next!
Oh. İçimin yağları öyle bir eridi ki. Dur dur. Çok hareket etme. Neyse gel. Gel abiciğim gel. Gel gel, bomlayacağım ben seni. Bomu göstereceğim ben sana şimdi. Tüh ulan. Az daha yaklaşsana be abicim. Gel bakalım açıkla. Of. Neyse. Bu nasibini alamadı. Atıyor. Öyle kafadan vururum.
I'll take those.
Puşt. Açıldı mı o lanet kapı? Açılmış. Dom yürü. Dom nerelere gidiyorsun lan? Birlik olalım Dom.
Nice. Now what?
Baird.
Situation's FUBAR here. Hostiles everywhere. We're getting the hell out.
Roger that. Watch your ass. We'll see you at the house.
Hangi evde görüşeceksiniz la?
This day just won't end.
Yeah, at least in prison they gave me three hots and a cot.
<laughs>
Quiet.
Ne quiet? Ne oldu ki? Oğlum susun musun demeyin lan. Niye hiç düşman çıkmıyor? Ha siktir. Bir dakika. Yeni bir BERSERKER olabilir mi? Allah öyle bir intiba aldım ama. Hayırlısı. Amına koyayım, mekan da kapalı, üstü kapalı. Ananı sikeyim geldi. Geldi, başımın belası geldi. Hay Allah.
Try to get around her quietly.
Sessizce mi? Sessizli mi? Sessizli mi var lan? Kaç abiciğim kaç. Hay amına koyayım. Yürü be yürü. Yürü koş koş koş. Koş abiciğim koş. Lan yanlış yere atlama.
Make it. We need to use the hammer.
Çekici kullanacağız da. Tavan açık değil.
Anya, BERSERKER, satellite.
Affirmative.
Bak orası delinmiş.
We need to open the sky.
Bak bak camlar kırılacak.
We're running out of time.
Dur bakayım. Kıramıyoruz mu camları ya? Onu şu köşeye çekmek lazım. Ananı sikeyim. Öküz. Aha. Aha. Bir baktım tepe açılmış. Oh belanı versin. Hadi bir posta daha. Oh be. Vallahi nasıl rahatladım anlatamam. Öküz bu öküz.
How about we never do that again?
Yeah.
Ay Allah. İyi yendik ha. Bu sefer ölmeden yendik. Bir daha gelmesin ama bu beni geriyor ya. Fena geriyor. Kodoş. Bu sayaç neyin nesi ya? Dayak zamanı. Evet, burada bitirelim. sekizinci bölüme burada bir ara veriyoruz dostlar. dokuzuncu bölümle devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sevgiler, saygılar dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.